Kanalımdan herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün bir bataryamızı daha yapmış bulunuyoruz. Şöyle baktığımızda, evet, şu gösterelim hemen şöyle. Einhell arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi şurada kutusu orijinal bir bataryadır. on sekiz volt iki nokta sıfır amper batarya gücüne sahip. Biz bunu az pil pillerle yeniledik ve iki nokta dokuz amper olarak yeniledik. Görmüş olduğunuz gibi. Ee, bu bataryamızda dünkü yapmış olduğumuz on sekiz volt beş nokta sekiz amperlik, e, batarya sahibine aitti. Bunu yaptık. Yine aynı zamanda bir, e, matkabımız daha var. Küçük. Onu da hemen gösterelim sizlere. Evet, o da bu. Yine bu da aynı, e, bu kişiye ait arkadaşlar. Öyle söyleyelim. Bu da Einhell marka. Görmüş olduğunuz gibi üç nokta altı volt. İçinde, e, sekiz yüz miliamperlik pil vardı. Biz de bunları yenileyerek bin beş yüz miliamperlik pille bu makinamızı da yeniledik. Şu an bu da hali hazırda görmüş olduğunuz gibi çalışıyor. Sadece müşterimiz buna şarjını dolduracak, kullanacak. Bu da hazır. Bunun da müşterimiz, e, şarjını dolduracak, kullanacak. Hayırlı olsun diyoruz kendilerine. Aynı zamanda, e, başka var mı? Yapılacak olanlar bitti. Yarın gelecek olanlar var. Onları da Allah'ın izniyle yapacağız. Onları da bitireceğiz. Göndereceğiz sağ salim. Evet, hayırlı olsun diyoruz müşterimize. Hemen şunun arkasına da yaptığımız bugünkü tarihi atalım şöyle bir. Evet. Tarihi de attık. Bugün yapıldı diye. Bitti arkadaşlar. Kapatacağız ve müşterimize teslim edeceğiz. Hayırlı uğurlu olsun diyoruz müşterimize. Güle güle iyi günlerde kullanması dileğiyle diyoruz. Evet, şu şekilde kapatacağız ama tabii bunu tek elle yapamayız. Bunu mecburen çift elle yapacağız. Hemen yapalım çift elimizle. Evet, kapağını kapattık. Vidalarını sıktık. Bu da görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar Einhell marka demiştik. on sekiz volt iki amper ama şu an on sekiz volt iki nokta dokuz amper oldu arkadaşlar. Bunun da şarjının dolması lazım. Şu an tabi boş fabrikasyon çıkışlı olduğu için bu şekilde gösteriyor. Hayırlı olsun diyoruz müşterimize. Sizlerin de varsa yardımcı olabiliriz arkadaşlar. Yerimiz Kırşehir merkezde beş yüz kırk altı dört yüz altmış yirmi on iki telefon numaramız.